Merhaba, ben Yusuf. Bugün sizlerle Antik Mısır'ın gizemlerini keşfe çıkıyoruz. Nil Nehri'nin kıyılarından devasa piramitlerin gölgesine kadar tarihin derinliklerine dalacağız ve bu kadim uygarlığın sırlarını birlikte öğreneceğiz. Faraonlar sadece krallar değildi. Antik Mısır'da hem dini hem yönetsel görevleri olan liderlerdi. Onlar halkın refahı ve ülkenin düzeni için hem yönetici hem de tanrıların yeryüzündeki temsilcisi olarak kabul edilirdi. Güçlerini ve ölümsüzlüklerini simgelemek için devasa piramitler inşa ettiler. Bu piramitler sadece mezar değil, aynı zamanda öbür dünyaya yolculuklarının güvence altına alınması ve tanrılarla bağ kurmaları için yapılan kutsal yapılar olarak tasarlanmıştı. Mumyalama, Antik Mısır'da ölümden sonraki hayatın en önemli ritüellerinden biriydi. İnsanlar, ölülerini özenle hazırlayarak ruhlarının öbür dünyada yaşamaya devam edeceğine inanırlardı. Bu süreç hem fiziksel hem de ruhsal bir yolculuktu. Mezarlarda bulunan hiyeroglifler, mumyalama ritüellerini, tanrıların hikayelerini ve ölümsüzlük inancını anlatan sembollerle doludur. Günlük yaşam ise Nil Nehri'nin çevresinde şekilleniyordu. Nil'in taşkınları sayesinde tarım yapılıyor, zengin bir ürün çeşitliliği sağlanıyordu. İnsanlar festivaller, dini törenler ve kutlamalarla tanrılara şükranlarını sunuyordu. Ticaret ve el sanatlarıyla hayatlarını sürdürüyorlardı. Antik Mısır'da müzik, resim ve heykel sanatı günlük yaşamın ayrılmaz bir parçasıydı ve sosyal yaşamı renklendiriyordu. Antik Mısırlılar bilim ve teknolojide de şaşırtıcı başarılar elde ettiler. Astronomi sayesinde takvimler oluşturmuş, Nil'in taşkınlarını hesaplayarak tarımı düzenlemiş ve devasa piramitlerin mühendisliğini mümkün kılmışlardı. Matematik ve geometrik bilgi mimarinin temeli olmuş ve bugün bile bu eserler mühendislik harikası olarak kabul ediliyor. Antik Mısır kültürü ve bilgeliği, sanat, bilim ve günlük yaşam açısından bizlere ilham vermeye devam ediyor. Binlerce yıl sonra bile piramitlerin gizemi, Sfenks'in bakışı ve Nil'in hayat veren suları insanları büyülemeye ve merak uyandırmaya devam ediyor. Eğer siz de tarihin derinliklerine doğru bir yolculuk yapmak istiyorsanız kanalımı takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda başka bir kadim uygarlığın sırlarını birlikte keşfedeceğiz. Görüşmek üzere.